İsrail'in asıl amacı ne? Türkiye'den ne istiyor? Arz-ı Mevud. Yani Siyonistlerin Tevrat'ta kendilerine vaat edildiğine inandıkları topraklar. Türkiye'nin dörtte birini kapsıyor. Bu yüzden Filistin benim mevzum değil diyemeyiz. Yani Suriye'den bir parça kopardıklarında sıra Fırat ve Dicle'nin doğduğu topraklara gelecek. Çünkü burayı istiyorlar. Filistinli bebekler, çocuklar ve kadınlar dolaylı yoldan bizim için öldürülüyorlar. Peki biz ne yapabiliriz? Unutmayın, onların en güçlü silahı para. Herkese boykot çağrısı mı yapacağız? Evet. İşe yarayacak mı? Neden olmasın? Bunun dünyada birçok örneği mevcut. 1955'te ABD'deki otobüs boykotu siyahi insanların o günden sonra otobüse binmesini sağladı. Gandhi'nin Hindistan'da greve gitmesiyle halk İngiliz mallarını boykot etti. Bu yüzden İngilizler Hintlilerle aynı masaya oturmak zorunda kaldı. Ve Türkiye'den son bir örnek. Ünlü bir e-ticaret sitesi önce Filistin ürünlerini sansürledi. Sonrasında ise gelen baskılarla Gazze'ye 10 milyon dolarlık yardım yapacağını ilan etti. Susma, boykot et. Bu sefer farklı olsun. Bu sefer samimi olsun. Harekete geçilmediği sürece şiddeti sadece dua ederek durduramayız. Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Unutma, çocuklar uyurken susulur, ölürken değil.